Evet arkadaşlar. Şimdi madde ve ısı ünitesinden periyodik tabloyu işleyeceğiz. Periyodik tabloda e, öncelikli olarak elementleri gösteren ve özellikleriyle ilgili bilgi veren çizelgeye periyodik tablo diyoruz. Burada hemen belirtmişiz zaten. Periyodik sistemin belirli bir tarihçesi vardır. E, bayağı bir bilim insanı bu konuda çalışmış ve en sonunda da günümüzdeki periyodik tablo modeli ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Bu çalışmalarda Johann Döbereiner ve e, bu ilk çalışmayı yapmıştır bu bilim insanımız. Elementlerin sınıflandırılması ile ilgili ilk çalışmayı yapmış. Benzer özellik gösteren elementleri üçlü gruplarda. Özellikle arkadaşlar belirli yerleri özellikle dikkat edeceğiz ve oraları işaretleyeceğim ben. E, Döbereiner e, üçlü grupları incelemiştir. Özellikle gruplar haline getirmiştir. Yani lityum, sodyum, potasyum gibi elementlerin benzer özellikleri olduğunu söylemiştir ki ileride göreceğiz tekrar. Lityum, sodyum ve potasyumdaki tespiti çok doğrudur. Çünkü aynı grup elementidir bunlar. İkinci sırada e, okumakta biraz zorluk çekeceğim ama Alexander Beguyer de Chancourtois isimli e, bilim insanımız var. Benzer özellikleri gösteren elementleri dikey gelecek şekilde sıralamış. Yani aslında burada bir sarmal yapı vardır. Sarmal diye bir ifademiz olacak. Sarmal yapılı bir periyodik tablo düzenlemiştir. Bu ifadeye dikkat edeceğiz. E, Chancourtois isimli bilim insanımız sorulduğu zaman. Üçüncü bilim insanımız ise John Newland. John Newland ise e, ne? O, o zamana kadar bilinen altmış iki element diye söylenmiş. Atom ağırlığına göre sıralamış. İlk sekiz element, asıl kısmımız şurası bakın. İlk sekiz, sekiz elementten sonraki elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin tekrarladığını fark etmiş. Yani her sekiz elementte dönüş yapıyor demektir. Her sekiz elementte tık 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 gidiyor ve aşağıya tekrar geçiyor. O zaman günümüzdeki periyodik tabloda zaten yine sekiz elementten sonra tekrar aşağıya inmesi, yani A grubu elementlerini düşündüğümüz zaman doğrudur. Oktav kanununu vermiştir diyor. Lothar Meyer ise bu e, Lothar Meyer bence birazcık haksızlığa uğramış. Niye? Mendeleyev ile aynı zamanda elementleri benzer biçimde sıralamış.
Elementleri sıralarken fiziksel özelliklerine dikkat etmiş ki Mendeleyev de aslında fiziksel özelliklerine yani atom ağırlıklarına göre sıralamıştır. Mendeleyev ile benzer sistem oluşturmasına rağmen periyodik sistemin babası Mendeleyev olmuştur. Adam e, birazcık haksızlığa uğramıştır diyebiliyorum. Evet, gelelim. İşte bu baba. Yani periyodik tablonun babası Mendeleyev. Dimitri Ivanovich Mendeleyev. Elementleri kütle numaralarına göre yani atom ağırlıklarına göre sıralamıştır. Az önce söylediğimizle aynı. Atomların, elementlerin atom ağırlığı dediğimiz kısım fiziksel özelliklerini anlatacaktır bize. Ancak bazı elementlerin yeri bulunması gereken yerden farklı oluşmuştur. Çünkü kimyasal özellikleriyle fiziksel özelliklerinin sıralanmasıyla farklı özelliklerdeki e, sıralamalar gelecektir. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Mesela argonla kalsiyum yer değiştirecektir diye diyebilirsiniz aslında. İşte Mendeleyev atom ağırlıklarına göre sıralamıştır. Atom ağırlığı ya da kütle numarası dediğimiz ifadelerde Mendeleyev aklımıza gelecek. Bu en son ise Henry Moseley günümüzdeki periyodik tablonun diye temelini atmıştır. Elementleri işte atom numarası yani proton sayısına göre. Günümüzde elementler atom numarasına yani proton sayısına göre sıralanmaktadır diyoruz. En son ise Glenn Seaborg. Seaborg ise e, periyodik tablonun en altında iki tane şöyle e, bölgemiz vardır. Bu bölgeyi e, keşfetmiş ve o hali ekleyerek de periyodik tablonun son halini almasını sağlamıştır arkadaşlar. O zaman ne dedik? Hemen bir çek edelim. Döbereiner üçlü grupları vardı. Üçlü grup. Ee, Chancourtois diyeceğim ben buraya arkadaşlar. Ee, sarmal yapılı bir sistem öneriyordu bize. Newland ise oktav kuralını getirmişti. Meyer fiziksel karakter karakter bu haksızlığa uğrayan e, bilim insanımızdı bizce. Mendeleyev Mendeleyev ise ne? Bu babasıydı zaten. Babası ve atom ağırlığı ağırlığı. Moseley Moseley işte günümüzdeki haline yani proton sayısı ya da şimdiki atom numarası dediğimiz kısmı ifade etmiştir. Seaborg ise burada karşımıza hemen yazıyor. En alttaki iki sıra diyeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Yavaşlamadan, hızımızı kesmeden ilerliyoruz. Periyodik sistem dediğimiz zaman karşımıza gelen işte bu tablo olacaktır. Bu tabloda da dikkat edersek e, en üstte iki tane, sonra sekiz, sekiz, on sekiz, on sekiz gider. İşte Seaborg'un eklediği kısım şurası. Periyodik tablo hakkında bileceğimiz en güzel de durum şudur. Bu çizim mümkün değildir. Periyodik tabloyu aslında bir kağıt üzerine çizmek mümkün değildir. Dikkat ederseniz şurada garip bir şekil vermişler ve grup haline almışlar. Burası üst üste dizilen, yani şöyle e, tık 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 yukarıya çıkan e, sistemler olarak buradaki lantanit ve aktinit dediğimiz bölüm üst üste dizilecek. üç boyutludur aslında periyodik tablo. O yüzden kağıt üzerine çizmeniz imkansızdır diyebiliriz. Periyodik tabloda periyot dediğimiz isim yatay sıralara periyot denir ve yedi tanedir. Dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane periyodumuz var. Dikey sütunlara ise grup denir demişiz. Dikey sütunlara grup denir ama grup sayısı on sekiz denilmiş. Burada biz özellikle on sekiz grubun on tanesiyle şu kısımla yani ilgilenmeyeceğiz. Bizim ilgileneceğimiz kısım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyeceğiz. Bu kısımdaki A grubu dedi, diye adlandırdığımız sekiz tane grubumuzla ilgileneceğiz. İlk periyot en kısa periyot olup sadece hidrojen ve helyum elementleri bulunur. Evet, burası hidrojen ve helyum ilk periyotta ikisi bulunur. İkinci periyotta sekiz element bulunur demişiz. Bir saydık az önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane elementimiz bulunur. Lityumla başlar ve şuradaki neon ile biter. Üçüncü periyotta yine aynı şekilde sekiz element bulunur. Sodyumla başlar ve argon ile biter diyoruz arkadaşlar. Periyodik tablo e, <clears throat> pardon. Periyodik tablo ile ilgili örnek sorularımızı çözersek eğer periyodik sistemle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Periyodik tabloda yedi tane periyot vardır. Periyodik tabloda on sekiz grup vardır. Evet, az önce görmüştük. Tabloda yedi tane periyot, on sekiz tane grup. Her periyot bir A grubu ile başlar ve sekiz A grubu ile sona erer. Az önce gördüğümüz tablomuzda bunları da görmüştük. bir A grubu vardı ve en sonda sekiz A grubu vardı. Periyodik tablodaki düşey sütunlara, düşey ne demektir arkadaşlar? Düşey şudur. Düşey yani bu sütunlara periyot denir demiş. Hayır, yatay sütunlara periyot denir.
Yatay sütunlara, bunlara periyot, buraya ise grup denir. Burada işte düşey sütunlara diyerek hatayı burada yapmış. Periyodik tabloda yerlere verilen elementlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. X ve Y elementleri aynı gruptadır. X ve Y elementleri bakalım. Evet, aynı gruptadır. Doğru. Yanlıştır sormuş bize. Y ve T elementleri aynı periyottadır. Bakalım, Y ve T elementleri aynı pe- periyottadır. Doğru. Yataylara periyot. Şuraya grup diyorduk. Buraya periyot diyorduk. Evet. Y elementinin atom numarası en büyüktür demiş. Hayır. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyorsak eğer en sağdakinin daha büyük olması gerekecek. Yanlış cevabımız bu olması lazım ama yine de kontrol için hiçbir zaman için şıkların tamamını okumadan bırakmıyoruz. Z elementi altı A grubundadır. Bakalım arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, Z elementi altı A grubundadır. Doğru demiş. C şıkkımız yanlış. Elementlerin katmanlara yerleştirilmesi olarak karşımıza geldi. Yeni e, sayfamızda. Periyodik sistemde yani yerlerinin bulunması. Elementleri periyodik tabloda yerleştirirken e, elektron dağılımlarına bakarız arkadaşlar. Elektron dağılımlarına bakacağız da bize her seferinde öğrencilerimden de gelen ifade şu. Hocam bize atom numarası sodyumun mesela on bir diye öğretildi. Ama burayı bize proton sayısı diye öğrettiniz. Ama proton sayısını dağıtıyoruz. Evet arkadaşlar, burada dikkat edersek şurada belirtmişiz. Bir elementi periyodik sistemdeki yeri nötr durumdaki elektron dağılımına göre yapılır. Nötrse o zaman on bir tane protonu varsa on bir tane de elektronu var diyerek yaparız biz bu işlemi. Elektron dağılımında katman sayısı periyot numarasına, son katmandaki elektron sayısı da grup numarasını verecek. Elektron dağılımında birinci katmana iki elektron, ikinci katmana sekiz, üçüncü katmana da sekiz elektron gelecektir. Bunu zaten periyodik tabloda saymıştık. Niçin? İlk katman ilk periyottur o zaman. İlk periyotta iki tane vardı. Kim vardı? Hemen hafızamızı tazeliyoruz. Hidrojen ve helyum. İkinci katmanda sekiz elektron var demiştik. En baştaki lityumla başlamıştı ve neonla sonlanan sekiz tane elementimiz vardı. Üçüncü katmanda ise ne demiştik?
Sodyumla başlayan ve argonla biten sekiz elementimiz vardı. O zaman sodyumu aldık madem. Örnek olarak sodyumu parçalayalım. Diyelim ki iki, ilk katmanda iki tane olacak. İkinci katmanda sekiz. Evet, topluyoruz burada. iki, sekiz daha on tane. E bize on bir tane lazımdı. Bir tane de buraya gelmiş. O zaman şunu söylüyoruz hemen. E, renkler karışmasın diye hemen şöyle siyahla alacağım. Birinci periyot, ikinci periyot ve üçüncü periyot diyeceğiz. Burası ise grup. O zaman üçüncü periyot bir A grubu. Şimdi bazı kaynaklarda karşınıza B grupları falan gelecek ama biz hiçbir zaman için B grubu ile ilgilenmiyoruz. Bizim derdimiz sonuna kadar A gruplarıyla. Çünkü kazanımlarımızda A grubunu soracaklar bize. Başka hiçbir yeri sormazlar arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. Atom numarası on iki olan magnezyum elementinin periyot ve grup numarasını bulalım. Magnezyum on iki. Hemen yapıyoruz. iki, sekiz tane daha eklersek hala on ikiye ulaşamıyoruz. O zaman sekiz ekledik. on. on tane, iki tane daha yazarsak on iki. Dikkat edin, şurası on ikiyi tamamladı. on ikiyi tamamlayıncaya kadar dolduruyoruz ve kurallarımıza sadık kalarak dolduruyoruz ama. Yani iki, sekiz, sekiz kuralına uyum sağlayarak dağıtmak zorundayız. Bu yüzden iki dedik. Birinci, ikinci, üçüncü periyot. Üçüncü periyot iki A grubu. Çünkü bir, iki, üç, üçüncü periyot iki A grubu diyoruz. Peki periyodik tabloda tersten sormuş herhalde bu sefer. Periyodik tabloda üçüncü periyot dört A grubunda bulunan. O zaman ne yapacağız? Hemen bir, iki, üç tane periyot istemiş benden. Sonda da dört A varmış. Doğru mudur? O zaman ben şunu söylemem gerekir mi? Hemen ifadeye bakalım. Burası dört ise öncekiler dolmadan buraya geçemeyeceğimiz için burası sekiz, burası da iki olacak. Bu halde şunu söyleyebilir miyim? iki, sekiz ne yaptı burası? on. dört daha on dört. Aslında şöyle iki, sekiz, dört. Hepsini toplarsak on dört. Demek ki periyodik tabloda dört A grubunda, yani üçüncü periyot dört A grubunda bulunan elementin, yani X elementinin atom numarası on dörtmüş diyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki periyodik tablo kesintisinde, kesintisinde yer alan elementler ile ilgili X ile Z aynı periyottadır. Bakıyoruz, yatay sütunlar periyottu. O zaman doğrudur.
Y'nin atom numarası en büyüktür. Aşağıya indikçe ve sağ tarafa gittikçe, hem aşağıya hem sağa gittikçe P, e, atom numarası artacaktı. O zaman Y en aşağıda olduğu için doğrudur. X ile Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir demiş. Evet, burada bir sıkıntımız var. X ile Z'nin kimyasal benzer özelliklerinin benzer olması için aynı grupta olması gerekiyordu. Yani yukarıdan aşağıya doğru aynı sütun içerisinde bulunmak zorundaydı. Az önce söylediğimiz gibi düşey ya da dikey dediğimiz sütunlarda bulunmak zorunda. Bu yüzden e, bu son öncülümüz hatalı olacaktır diyoruz. bir ve iki Bursa. <clears throat> Şekildeki periyodik tablo kesintisinde yer alan elementlerin atom numaraları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, bakıyoruz. Atom numaraları. Atom numaraları ne demiştik? Az önce de belirttik. Hem aşağıya hem de sağ tarafa doğru. Öncelik ama aşağıya, bir sütun dolmadan aşağıya inemiyoruz. O zaman en aşağıda X, X'inki en büyük. Sonra Z, en az ise en üstte olan Y olacaktır diyoruz. Bu duruma en uygun A şıkkı karşımıza gelmiş. Evet, periyodik sistemde grupların özellikleri, aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri e, benzerdir deriz. Aynı grupta elementlerin yukarıdan aşağıya doğru inildikçe atom numarası, proton sayısı artar, kütle numarası artar, metalik özellik artar, ametalik özellik azalır. Bakın, aynı grupta elementlerin yukarıdan aşağıya doğru. Sistem şu. Diyor ki yukarıdan aşağıya doğru artan özellikleri. Metalik özellik artıyor, ametalik özellik azalıyor. Buna dikkat edelim. Son katmanındaki elektron sayıları değişmez. Çünkü niye? Adamlar aynı grupta, yani bir A grubundaysa eğer bunlar hepsi de son yörüngesinde bir elektron bulunduracaktır diyoruz. Atom hacmi yani çapı artar. Çünkü yörünge artacak. Aşağıya indikçe yörünge artacak. Bu yüzden de çap artacaktır. Katman sayısı yani periyot sayısı artacak. Evet, katman sayısı mecburen artacak. Aynı gruptalar. Elektron verme isteği artar. Çünkü çekirdekten ne kadar uzaklaşırsa elektron o kadar asi davranabilir. Bazlık özelliği de artar diyoruz. bir A grubu alkali metaller, iki A grubu toprak alkali metaller, yedi A grubu halojenler ve sekiz A grubu soy gaz yani asal gazlar diye geçecektir arkadaşlar.
Periyodik cetveldeki bu kısmı biraz hızlı geçiyorum. Niye hızlı geçiyorum? Çünkü hani kazanımlarımızda çok az bir miktar değinilecek. Testlerde karşınıza çıkar diye değiniyoruz. Yoksa aslında e, çok da e, zor soruların gelmesini beklemediğimiz kısımdır burası. Aynı periyotlarda soldan sağa gidildikçe atom numarası artar. Sağa doğru artar demiştik. Burada da işte soldan sağa doğru gittikçe atom numarası yani proton sayısı artar, kütle numarası artar, katman sayısı yani periyot sayısı değişmez. Çünkü aynı periyottadır bunlar. Atom hacmi yani çapı azalır. Çünkü bu tarafa gittikçe elektronlar arttığı için elektronların çekim gücü de artar. Bu yüzden de çap azalır. Değerlik elektron sayısı yani son yörüngedeki elektron sayısı artar. Metalik özellik azalır, ametalik özellik artar. Çünkü periyodik tablonun e, ileriki konularımızda göreceğiz. Sol tarafında metaller, sağ tarafında ametaller bulunur. Elektron alma isteği artar. Asitlik özelliği de artar diyoruz. Hemen sorularımıza geçelim arkadaşlar. Yukarıda elektron dağılımı verilen alüminyum, bor, helyum ve magnezyum elementleri ile ilgili olarak alüminyum ve bor elementleri aynı grupta bulunur. Aynı grupta bulunma şartımız neydi arkadaşlar? Son yörüngedeki elektron sayılarının aynı olması gerekiyordu. Bakalım alüminyum neredeymiş? Burada. Yakaladık alüminyumu. bir, iki, üç. Alüminyumun son yörüngesinde üç elektron var. Bor demiştik. Bora bakıyoruz hemen. bir, iki, üç. O zaman borda da üç elektron var. Doğrudur arkadaşlar. Alüminyum ve magnezyum elementleri aynı periyotta bulunur. Periyot neydi? Katman. Yani katman sayılarına bakacağız. Bakalım alüminyumda bir, iki, üç tane yine üç tane katmanımız var. Magnezyumda bir, iki, üç tane katmanımız var. O zaman bu kısımda doğrudur. Helyum ve magnezyum elementleri aynı grupta bulunur. Bu bir tuzaktır arkadaşlar. Helyum istisnadır. Helyum istisnadır. Nasıl istisnadır? Son yörüngesinde helyumun iki elektron bulunur ancak soy gazdır. En başta söylemiştik bunu. Ne demiştik? İlk yörüngede yani ilk periyotta iki tane element vardır. Biri hidrojen, biri helyum. Helyum en sağda ve soy gazların olduğu yerdedir. Özellikle bu soru karşınıza fazlasıyla çıkar. Helyumun ve hidrojenin istisnasını unutmayalım arkadaşlar. Doğruyu mu sormuş? Özellikle kontrol ediyoruz. Doğruyu sormuş. A şıkkı diyoruz. Elektron dizilişi yukarıdaki gibi olan nötr X atomu ile ilgili.
X atomu. Bakalım X atomunun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane atomu varmış. Doğru. Elektronu varmış. Yani atom numarası on iki olacaktır. iki A grubudur. Son yörüngede iki tane ele, ele, elektronu olduğu için doğrudur. Üçüncü periyotta yer alır. Bakalım bir, iki, üç tane yörüngesi vardır. Üçüncü periyotta yer alır. Hepsi de doğru olmuş. Son kağıdımız herhalde. Periyodik tablo hakkında. Periyodik tabloda elementler atom numaralarına göre sıralanır. Atom numarası. Periyodik tablonun yatay sıralarına grup denir. Yatay sıralara grup değil, düşey sütü grup sıralara grup denir. Yatay sıralara ne deniyordu? Periyot deniyordu arkadaşlar. Periyodik tabloda aynı periyotta bulunan elementlerin son katmanlarındaki elektron sayıları aynıdır. Periyodik tabloda aynı periyotta bulunanların demiş. Aynı periyotta bulunanların yörünge sayıları aynıdır. Son yörüngedeki elektron sayıları aynı değildir arkadaşlar. O grupların özelliğiydi yine. O yüzden grup diyoruz. Hayır, burası da yanlış. O zaman iki ile üç yanlış. Yalnız bir doğrudur diyeceğiz arkadaşlar. Öğretmenin tahtaya çizmiş olduğu periyodik tablo kesitinde yer alan X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili öğrenciler aşağıdaki yorumları yapmıştır. Atom numarası en büyük olan element X'tir. Hayır, en sağda ve en aşağıda olan T'dir. Y ve Z elementlerinin katman sayıları aynıdır. Y ve Z elementlerinin katman sayıları aynıdır. Evet, aynı periyotta olduğu için doğru. Şuna T yazacağım diye uğraştım ama düzgün yazamadık. Z ve T elementleri aynı grupta yer alır. Z ve T evet aynı grupta yer alır diyeceğiz. O zaman Ahmet ve Beyza doğruyu söylemiş. Ahsen ise bizi kandırmaya çalışmış. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni bir dersimizde görüşmek üzere.